Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Trabzon'un güzel enerjisini hissetmek çok güzel. Bugün hava da çok güzel. Biz Ankara'dan uçakla buraya gelirken sisli bir havada e, buraya doğru havalandık. Sizlere Ankara'dan hikayemi anlatmaya geldim. Umarım burada paylaşacaklarım sizin de hayatınızda, kendi yolculuğunuzda ilham bulmanıza yardımcı olur. Öncelikle kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Gördüğünüz üzere ben Ümran Başar. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Gençlik Spor Bakanlığı'nda çalışıyorum. otuz sekiz yaşındayım. Evliyim ve bir oğlum var. Çok kıymetli eşim ve oğlum. Bununla birlikte beni her zaman destekleyen geniş bir ailem var. Bugün buradaki Ümran'a ulaşmamı sağlayan, benim yaşadığım bu hikayede beni ben yapan köşe taşları var. İnanılmaz denk gelişler var. Bence oldukça anlamlı denk gelişler. Bugün bunu daha iyi anlıyorum. Bugün size onlardan bahsetmek istiyorum. Bir yola çıkarken kimse size bu yol demez. Hayat karşımıza seçimler çıkarır ve en doğru olma, en doğru olanı bulmak artık size kalmıştır. O sizin yolunuzdur. Benim hikayem ağaçta asılı bir ilanla oldu. O yıl üniversite sınavım çok iyi geçmemişti. Bir seçim yapmalıydım. Ya yeni bir hikaye yazacaktım ya da üniversiteye bir yıl daha hazırlanacaktım. Belki o gün zor olanı seçmekle başladı hikayem. O ilanı aradım. Fiziksel olarak da aşırı bir performans göstermem gereken yolu seçtim. Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'na hazırlandım. Ankara sıcağında ve çok kısıtlı bir zamanda, Ankara'yı bilenler bilir, yazları inanılmaz sıcaktır. Ama çok istemiş olacağım ki yaz, güneş, hiçbir şey beni engelleyemedi ve kendimi Ankara Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nu spor yöneticiliği bölümünü kazanmış olarak buldum. Çok motive bir şekilde okula başladım. iki bin on yılında hem okul hem de bölüm birinciliğiyle üniversitemden mezun oldum.
Mezun olmadan önce neler yapabilirim noktasında düşüncelerdeydim. Farklı neler yapabilirdim? Evet, bizim çalışma alanlarımız, iş olanaklarımız belliydi. Çalışacağımız sektör ve iş kolları belli. Ben farklı ne yapabilirdim? O sırada T R T'de staj yapmaya karar verdim. Haber ve Spor Yayınları Daire Başkanlığı'nda staja başladım. Farklı bölümlerde çalışırken spiker olabileceğimi söylediler. Buna yeteneğim olduğunu söylediler. Düşünüp düşünmediğimi sordular. Bu beni çok cezbetmişti. Farklı bir iş ama aynı zamanda spor alanında çalışıyoruz. Tabii ki üniversiteden mezun olduktan sonra bunu denedim. Çok az bir puan farkıyla kaçırdım. Bu beni çok çok üzdü. Çok etkilendim. Ama bu beni durduramazdı. Ben başka bir alana yönelmeliydim. Yüksek lisansa başladım Ankara Üniversitesi'nde. Yuvama geri döndüm. O sırada Gençlik ve Spor Bakanlığı yeniden kuruluyordu. Evet, şu anda kulağa çok komik gelebilir. Gençlerin bir bakanlığı yoktu. iki bin on bir yılında Gençlik ve Spor Bakanlığı yeniden kuruldu ve bizim mezunlarımıza da kariyer meslek uzmanlığı hakkı tanındı. Ben de yöneticilik mezunu olarak normal iş kollarında çalışmak istemediğim için benim için çok güzel bir fırsattı. Bu fırsatı değerlendirmeliydim. Doğru bildiğim yoldan şaşmadım, şaşmak istemedim. Bana göre doğru olan bu fırsatı değerlendirmekti. Bakanlık bizim mezunlarımız için kısa süre sonra bir sınav açtı ve elimdeki mevcut puan türümle başvuramıyordum. Önce üzüldüm, ne yapmalıyım, nasıl bu sorunla başa çıkabilirim, bakanlığın mı bunun farkına varmasını beklemeliyim derken kendimi bir an bakanlığın kapısında buldum ve birkaç görüşme yapma imkanım oldu. Beni dinlediler. Bir genç olarak beni dinlediler. Yetkililere seslendim diyebilirim. Bizim bölüm mezunlarımızın hangi puan türünden alım yapacağını, bizim bölüm mezunlarımızın da burada iş imkanı olmasının bizi çok motive edeceğinden bahsettim. Çok kısa bir süre sonra bu görüşmem yanıt verdi ve sadece Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu öğrencilerine on kişilik bir sınav ilanına çıktı Gençlik Spor Bakanlığı.
İşte ben o gün anladım. Gerçekten ya pes etseydim ve bakanlık yanlışı fark etmeseydi, bu hatadan dönülmeseydi. Ama önemli değildi. Ben hemen hızlıca sınava hazırlanmaya başladım. Kolları sıvadım. Neye hazırlanmalıydım? Neler benim önüme gelebilirdi? Sonra daha önce bu sınava girmiş kişiler var. Onlarla e, bir site üzerinden iletişim kurdum. Onlara sordum. Hayır dediler. Bize kimse yardımcı olmadı. Sen de tek başınasın, sen de kendin hazırlan. O noktada tabii ki ben yine kendi bildiğimi yapmaya devam ettim. Kendim hazırlandım ve sonunda o uzman yardımcılığı sınavını kazandım. Yıl iki bin on iki. Bakanlıktayım ve Gençlik ve Spor Uzman Yardımcılığı sınavını kazandım. Üniversite yıllarına geri dönersek o dönemde ablamla beraber Erasmus projelerinde görev aldım. Proje nedir, nasıl üretilir o yıllarda öğrendim. Kendisi bugün burada bizimle, beni bugün de yalnız bırakmadı. Ona çok teşekkür ediyorum. Bu süreç, proje süreci bana farkında olmadan inanılmaz bir kriz yönetimi, organizasyon yeteneği, iletişim bilgisi ve gözlem yeteneği sağlamıştı. iki bin on iki yılında bakanlığa başladığımda üniversite yıllarında yapmış olduğum projelerin proje biriminde çalışmama sebep olacağını bilemezdim. Size şöyle söyleyeyim, işi gücü gençler için proje üretmek olan bir birimde çalışmaya başladım. Resmen proje makinesi gibi çalışıyorduk. Gençlere yönelik ne üretebiliriz, ne istiyorlar, ne gibi talepleri var, neye ihtiyaçları var, kafamızda bir sürü soruyla beraber sizler için proje üretiyorduk. Benim için üniversitede yapmış olduğum projelerden edindiğim tecrübe işlerimi kolaylaştırıyordu. Organizasyon kabiliyeti ve iletişim bazı şeyleri daha kolay yönetmeme sebep oluyordu. Yani içinden çıkılmaz durumlar açıkçası benim için daha kolaydı. Üniversite yıllarında bana bu projeleri yapmanın ileride kariyerine bir katkısı olacağını düşünür müsün diye sorsalardı, hayır derdim. Nereden bilebilirdim ki arkadaşlar? Ben üniversite yıllarında bu projeleri yaparken ortada bir bakanlık yoktu.
Bakanlık meydana çıktığındaysa bizim puan türümüzde alım bile yapmıyordu. Ama şimdi anlıyorum ki verilen hiçbir emek karşılıksız değil. Hepsi ayrı bir tecrübeye dönüşüyor, seni başka bir noktaya taşıyor. Ekilen her tohum eninde sonunda ürün veriyor. Tohum küçük ya da büyük fark etmez. Yeter ki siz emek verin. Bugün geriye dönüp baktığımda yaptığım her şeyin bir sebebi olduğunu, herkesin bana kattığı bir değer olduğunu görüyorum. Bu projelerde şu anda çalışmış olduğum birimde kendime yakın hissettiğim, çalışmaktan keyif aldığım bir alana taşıdı. Bir şans, belki de bu büyük bir nimet diyebilirim. Ben sevdiğim işi yapıyorum ve koyduğum tuğla, yaptığım iş daha iyisini yapmama katkı sağlıyor. Biliyorum hepiniz yaşadığımız zamanda mükemmel olmanın peşindeyiz. Ben de peşindeydim ama günün birinde anladım ki kusursuz bir iş yok, mutlak başarı var. Ayrıca hayat kusurlarıyla güzel. Bir şeyleri rahat bırakmak, akışına bırakmak o kadar önemli ki tamamen ipleri elinizden bırakın demiyorum. Ama çok sıkı tuttuğunuz o ipin size ne kadar zarar verebileceğini ben bizzat yaşadım. Açıkçası sizin yaşamanızı istemiyorum. Çok sevdiğim bir söz var. Azı karar, çoğu zarar. Bunu hepiniz bilirsiniz. Olanı var haliyle kabul edebilmek, müdahale edebileceğiniz alanda kalmak sizi daha mutlu kılacaktır. E tabii ki ben bu süreçte hamilelik, annelik, aynı anda kariyer planlaması hiç de kolay değil. Şarkılarda bahsedildiği gibi değil arkadaşlar. Tabii ki yapamazsınız demiyorum ama ben yine durmadım, devam ettim. O süre zarfında doktoramı tamamladım ve şu anda üniversitede ders veriyorum. Bugün sanki bir amfiye ders veriyor gibiyim. İnanılmaz heyecanlıyım. Sesimden hissediyorsunuzdur. Ama üniversitede ders vermek gerçekten inanılmaz keyifli benim için. Çünkü kendi yaptığım işin dışında onlara tecrübe aktarımı yapabiliyorum. Keşke benim dönemimde de bana böyle bir fırsat tanınsaydı. Üniversitede ders vermeye başladığım süreç de var. Benim için çok özel bir duygu, bundan da bahsettim. Bu fırsatı sağlayan hocalarıma da sonsuz teşekkür ediyorum.
Bir düşünün arkadaşlar, bugün tarihe yön vermiş insanlar, bilim insanları, sanatçılar ya da liderler. Bir zamanlar sizin gibi onlar da gençti. Onlar da ne yaptı? Hayal kurdu, vazgeçmedi, pes etmediler. İşte bu yüzden geleceğimizin inşasında en kritik nokta kişinin kendisi. Bunu size çok içten yüreklilikle söyleyebilirim. Hikayeme dönecek olursak, hiç yılmadım demeyi hak görüyorum. Farklı şeyler yapmalıydım yine. Kafamın içi meşguldü. Maalesef ülkemiz yıkıcı bir depremle karşılaştı. Hepimiz üzüldük, kırıldık, kırılgan bir süreçti. Üzüntü, hüzün birbirine karışmıştı. Ben bir proje yapmalıydım. Kendimi hesaba çektiğim bir dönemdi. Akademik anlamda ve aynı zamanda uygulama noktasında ne yapabilirdim? Bir proje yapmaya karar verdim. En iyi bildiğim şeyi yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bu süreçte çok yakın bir arkadaşım beni çok yetenekli bir gençle tanıştırdı. Ve biz projemizi yazdık, kabul edildi. Şu anda uyguluyoruz. Daha da güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Bu süreçte tabii ki Türkiye Paralimpik Komitesi Başkanı bize destek sağladı, desteklerini esirgemedi. Türkiye Futbol Federasyonu Engelliler Koordinasyon Kurulu'ndayken de birlikte çalışma imkanımız olmuştu. Ama şu anda geldiğim noktaya baktığımda bu projeyle birlikte bana bakanlıkta bambaşka bir kapı açıldı. Uluslararası Projeler Daire Başkanlığı. Daha önce birlikte iş yapma imkanımız olan bir üst yöneticim bana ben sana inanıyorum, sen bu işi yapabilirsin dedi. Ve şu an daire başkanı olarak görev yapıyorum. Taşıdığım tüm kaygılar, bir şeyleri eksiksiz yapmak, kimseyi hayal kırıklığına uğratmamak ve en iyisini olmak. Bu kulağa gayet doğal geliyor. Çünkü insan çabalarının karşılığını almak ister, fark yaratmak, iz bırakmak ister. Ancak size bir sır vereyim. Gerekenleri gerektiği zaman yaptığınızda, yaptığınız iş bir şekilde ışıldıyor. Siz isteseme, istemeseniz de ışıldıyor ve hiçbir emek karşılıksız kalmıyor. Evet, görevime başladım. İnanın hiç de kolay olmadı. Beni bekleyen yeni sorunlar, kurulacak bir düzen, inşa edilecek yarınlar vardı. Ayrıca az zamanımız, çok işimiz vardı. Kolları sıvayıp ne yapıyoruz, neler yapıyoruz? İşte Şurada gördüğünüz bu fincan. Diyeceksiniz ki bu fincan bize ne anlatıyor? Bir fincan ne anlatabilir? Altı üstü bir fincan. Göreve başladığımda üzerime işler yağmur gibi yağdığında maalesef çok önemli bir sorunu kucağımda buldum. Ee, ortak bir proje yapıyorduk. Karşı tarafımızdaki kişiler Japonlardı, inanılmaz titizler. Projeyi yürüttüğümüz noktada bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz ve sıkıntı bizim tarafımızdan kaynaklı. Biz bu noktada müdahale etmeliydik. Elimizden geleni yapmalıydık. Elbette bu sorunu çözecektik. Hem de Japon-Türk dostluğunun yüzüncü yılında böyle bir sorundan dolayı bir projenin lağvedilmesi ya da ülkemiz adına böyle bir kötü imaj olmazdı. Ben de göreve daha yeni başlamıştım. İki ülke arasında uzun süre güvene dayalı çok güzel bir ilişki vardı. Nasıl önleyecektim? O an odamda bir kitap dikkatimi çekti. Devletin Haysiyeti. Bu göreve gelmeden önce bir arkadaşım tarafından hediye edilmişti. Ara ara vakit buldukça okudum. Ne anlatıyordu? Japon hükümetinden bahsediyor. Eski zamanlardaki güçlü nasıl, gücüne nasıl kavuşabilir ondan bahsediyor. O süre zarfında Japonlarla ilgili araştırma yapıyordum. Adalete, güvene çok önem verdiklerinden ve disiplinli çalışmalarını bahsettiklerinden bir haberim vardı, kulak dolgunluğum vardı. Açıkçası bu projeyle bize olan güvenleri sarsılmıştı. Biz bu güveni yeniden temin etmeliydik. Bu durumu düzeltmek için gerekli adımları attık. Net ve şeffaf bir iletişimle sürekli temas halindeydik. Dürüstlük onlar için olduğu kadar benim için de çok önemliydi ve ortada kırılan bir güven vardı. Tıpkı görmüş olduğunuz ve sonradan altınla birleştirilmiş kahve fincanı gibi. Şu anda burada gördüğünüz Japon felsefesiyle tekrar kırılan parçaların bir araya gelmiş hali. Kintsugi. Evet, bu felsefe kırılmanın bir kayıp değil, tam tersi yeni bir başlangıç olduğunu söylüyor. Tıpkı hayatta olduğu gibi hatalarımızdan ve kırıldıklarımızdan yeni şeyler öğrenmeliyiz ve yolumuza daha güçlü devam etmeliyiz. Bu felsefeyi sorunun çözümü haline getirdim ve Japonları yaptığımız hatanın farkına vardığımıza, gerekli tüm önlemleri aldığımıza ikna ettim. Bize yeniden güvenlerini temin ettik. Onlara ayrıca benim daha önce bir mağazada gözüme çarpan, onların felsefesi bizim için kırk yıllık hatıra olan Türk kahve fincan takımını hediye ettim. Bu onların çok hoşuna gitti.
Tekrar birlikte çalışabileceğimizi söylediler. Aradaki güveni tekrar tahsis ettik. Hani derler ya, işi kitabına uygun yaptık ve işte tam böyle oldu. Ben düşündüm, bana o kitap neden hediye gelmişti? Bu fincan mağazada benim karşıma neden çıkmıştı? Üniversite yıllarında ablam benim elimden tutup neden beni o projelerin içerisine sokmuştu? Ben Gençlik Spor Bakanlığı'na nasıl giriş yapmıştım? İşte burada anladım ki tesadüf yoktu. Her şeyin bir sebebi vardı. Hayatımızda yeni bir şeyler olmasına hazırsak o da başlamaya hazırdı. Sözün özü size tavsiyem, sevdiğiniz bir işiniz olsun, işinizi sevgiyle yapın, tutkularınızın peşinden gidin, asla pes etmeyin. Başkalarının beklentilerine göre değil, kendi potansiyelinize göre hareket edin. Kendi hikayenizi yazın. En iyisi olmaya değil, elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın ve er ya da geç ektiğiniz tohumların bir gün meyve vereceğine inanın. Unutmayın, mükemmel olmaya değil, ileriye odaklananlar kendi dünyasını değiştirenlerdir. Her zaman tünelin sonundaki ışığı göremeyebilirsiniz ama yürümeye devam ederseniz daha iyi bir yere gelebilirsiniz. Ben bunu gördüm, hiç durmadım, koştum. Size klişe gelebilir ama benim için gerçekten bu böyle. Tanıştığınız bir kişi, izlediğiniz bir film, okuduğunuz bir kitap, katıldığınız bir proje, bugün burada olmanız bile gerçekten tesadüf değil. O yüzden hayatta kimse sizin karşınıza tesadüfen çıkmaz. Herkesin her şeyin bir nedeni vardır. Bugün Trabzon'da ilhamın peşinden koşan sizlerle olmak benim için büyük bir mutluluktu. Hepimizin hikayesi bu dünyanın hikayesine bir katkı. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.